Merhaba değerli dostlar. Bugün yine yeni bir e, videoyla huzurlarınızdayız. Programımıza başlamadan evvel videolarımıza abone olmayı, yorum yapmayı, e, beğeni atmayı, e, görüşlerinizi bildirmeyi e, yaparak bizlere destekte e, bulunabilirsiniz. Bugün sizlere e, yine bir sivil toplum kuruluşu olan e, Meşyad'dan bahsetmek istiyorum. Meşyad açılımı biliyorsunuz Mersin Şair ve Yazarlar Derneği. Geçen günlerde size MEYAD'dan bahsetmiştim. Mersin Yazarlar Derneği o da açılım olarak. E, Meşyad'da da efendim e, anılarımız var. Ben MEYAD'dan sonra Meşyad'da e, bir müddet bulundum. Orada üyeliğim vardı. Artı orada denetim kurulu üyeliğinde bulundum. Ayrıca e, Meşyad'da ben e, bir büyük bir e, onur elde ettim. iki bin on sekiz yılında e, Meşyad Yerel Basın Ödülünü aldım. E, bu benim için bir e, onur ve gurur kaynağıdır. Tabii hayatım boyunca bunu e, gururla taşıyacağım. E, Meşyad efendim geçenlerde otuzuncu yıl kuruluş yıl dönümünü kutladı. Kuruluşu bin dokuz yüz doksan beşli yıllara dayanıyor. Tabii otuz yılda dernek e, büyük badireler atlattı. Bu yerlere gelmesi kolay olmadı. E, tabii bunu genelde tüm derneklerimiz yaşıyor. Sadece bu Meşyad'a has bir şey durum değil. E, türlü işte zorluklu, zorluklar, işte bina sorunu, maddi imkansızlıklar, e, derneklerimizin en önemli sorunları arasında işte yeterince ilgi görme işleri de e, buna e, ilave edilebilir, e, eklenebilir. E, bir de derneklerin hani e, etkinlik yapabilmeleri için e, Finans e, ihtiyaçları oluyor. Mesela yayın organları e, konusunda atıyorum. Kültürel etkinlikler konusunda. E, bugün e, Meşyad'ın Maki e, dergisi, yayın organı e, çok büyük bir başarıya imza atmış bir e, yayın organıdır. Maki adeta e, markalaşmış bir e, yayın organıdır. E, ve neredeyse yüz otuz sayıya ulaşan bir e, başarı elde etmiştir. Maki de yirmi sekizinci yılında bu arada, dernek otuzuncu yılında. E, Maki e, birçok e, ilklere imza attı, birçok e, anılar biriktirdi, birçok e, şairlere, yazarlara yurt oldu, yer oldu. Orada benim de yazılarım çıktı. Ben e, Maki dergisinde e, yirmi e, tane e, üye arkadaşımızı, e, Meşyad üyelerinin tanıtım yazılarını yaptım. Bunlar yayımlandı. E, tabii pandemi süresi, süresinde e, dernekler o kapanmalar falan nedeniyle büyük e, şeyler, zorluklar yaşadılar. Meşyad da bu zorlukları yaşayan derneklerin arasındaydı. E, pandemi süreci e, tüm toplum, e, sivil toplum kuruluşlarına, cemiyetlere büyük e, sekte vurdu. Yani e, düşünün, insanlar bir araya gelemiyorlardı. E, zaten bir araya gelme yasak, yasağı vardı. O zorlu günleri e, Meşyad e, büyük bir özveriyle, çabayla e, atlattı. Tabii burada Mustafa Doğan Başkan'ın emeği hiç yadsınamaz. Mustafa Doğan e, dernekte dokuz yıldır başkanlık yapıyor. E, dokuzuncu yılı Mustafa Doğan'ın. E, Mustafa Doğan derneği e, kapanmaktan kurtaran e, başkandır efendim. Bunun adını koymak lazım. E, dernek tabii otuz yıldır e, faaliyette, fakat burada üç tane başkan öne çıkıyor. Tabii tüm başkanlara saygımız sonsuz. Fakat bir Mehmet Babacan'ın yeri, e, adı doldurulamaz. Mehmet Babacan ilk başkanlardan, e, Meşyad'ın kurucuları arasında emekli öğretmen. Şu an e, bazı sağlık sorunları yaşıyor. E, köy enstitüsü mezunu e, öğretmenlerimizden.
E, ileriki yaşlarını yaşıyor, bayağı yaş aldı. Ardından e, ikinci efsane başkan olarak Meşyad'da Abidin Güneyli'nin adı öne çıkar. Abidin Güneyli de derneğe inanılmaz e, katkılar verdi. O da derneğe uzun süre sırtladı, götürdü. Şu an kendisi e, Davultepe'de yaşıyor, emeklilik günlerini yaşıyor. Buradan e, Mehmet Babacan Bey'e, Abidin Güneyli Bey'e selamlarımızı iletiyoruz. Emeklerine için teşekkür ediyoruz onlara. E, şu anda tabii Mustafa Bey e, başkanlığını e, yürütüyor derneğin. Şöyle söyleyelim, e, Mustafa Bey kendi halinde bir e, şairken, bu arada iyi bir şairdir Mustafa Doğan, e, birçok ödülleri vardır. Mersin'den çok Mustafa Bey'in bir özelliği e, Mersin dışında daha fazla tanınır. E, birçok ödülleri vardır, onun üzerinde ödülü vardır şiir alanında. E, Mustafa Doğan e, tabii e, e, gayretli çalışmalar yapıyor. Ben e, buna birebir şahidim. Özellikle yeni bina konusunda, e, e, yeni binanın burada yeni yerleşim yerinde e, e, adresini verelim. Yeni derken tabii son beş yıldır dernek orada. E, Silifke Caddesi'nde efendim derneğimizin yeri. E, Silifke Caddesi, Piri Reis Mahallesi, Emin Bey Apartmanı altı. Bu Tulumba Kavşağı'nı biliyorsunuz. E, Mersin Tulumba Kavşağı civarında bulunuyor. Tabii e, Mustafa Bey e, kendi halinde bir şairken dediğimiz gibi e, bulunuyor, keşfediliyor diyelim adeta ve derneğe bakın sırtlanan bir kişiliğe bürünüyor. Burada Mustafa Bey de, e, Mustafa Doğan da şimdi benzer bir şey yapmak istiyor efendim. O da derneği gençlere açmak istiyor. E, gençler biliyorsunuz e, ülkemizin geleceği, yani toplumun geleceği. E, kurumlar da gençlere emanet. Bugün e, tabii bir bayrak yarışı olarak bunu düşünmek lazım. E, bu bayrak yarışında e, tabii e, genç nesillere devredilmesi gerekiyor bunun. Mustafa Bey de bunu çok iyi biliyor. Bu yüzden e, dernek e, etkinlikleri arasına okul ziyaretlerini almış durumda. Gençler ziyaret ediliyor, okul programları e, falan e, yapıyorlar. E, gençlerin ilgisini çekmek istiyorlar. Gençlerle buluşuyorlar. Bakın e, Derneğin gençlerle ilgili şöyle bir projesi var. Ortaokul öğrencilerinin hikayeleri, şiirleri bir kitapta toplanarak kitaplaşacak. Burada yüz tane öğrenci başvuruda bulundu. Onlara yer verilecek şiirlerine, hikayelerine. Genç Kalemler Kulübü kurulmuş durumda. İşte dernek birçok faaliyetlerde bulunuyor. Dernekte samimiyet e, ön plana çıkıyor efendim. Burada tabii isimsiz kahramanlar var. Adını sayamayacağımız kadar çok. E, samimi insanların yeri Meşyad. Ev sıcaklığı içerisinde bir e, dayanışma ruhu var. Büyük bir dayanışma ruhu var üyeler arasında. E, ve e, orada neler yapılıyor efendim? Şiir dinletileri yapılıyor dernek bünyesinde. Okul ziyaretleri dediğimiz gibi. İmza günleri yapılıyor efendim dernek binasında. Yazar okur buluşmaları yapılıyor. Türkü geceleri yapılıyor. Tiyatro çalışmaları e, var bu arada. Dediğimiz gibi Genç Kalemler e, Kulübü e, var. E, bu arada e, dernek e, güçlü bir şekilde fuarlara da katılıyor efendim. Bu da tabii e, buradan vurgulanması gereken bir konu. Fuarlara e, dernek güçlü bir şekilde katılıyor. Orada stand açıyor ve e, kalemlerine, yazarlarına, şairlerine e, yer veriyor. Buradan bir e, soru almak istiyoruz efendim. Evet, soru bildirimini duydunuz. Soru almak istiyoruz. Evet, derneğin soruda bir takipçimiz derneğin şu anki e, yönetim kurulunu soruyor. Kimlerden oluştuğunu ve gelecek projeleri hakkında bilgiler. Evet, zaten anlatıyoruz derneğin e, projeleri, faaliyetleri. E, dernek yönetimi şu an e, Nuran Ataç Hanım, Hanife Mert Hanım, Olgun Taş, Olgu Taşkın Çankaya Hanım ve Mustafa Doğan'dan oluşuyor yönetim kurulu. E, bu isimlerden oluşuyor. E, gelecek projeler arasında e, tabii e, okuma kulübünü oluşturmak istiyorlar, geliştirmek istiyorlar dernek bünyesinde.
E, bir okuma kulübü, bir tiyatro kulübü, yani tiyatroya da e, dernek el atmak istiyor, e, önem veriyor. Tabii derneğin e, birçok dediğim gibi isimsiz kahramanları var. Burada hepsinin adını e, anamıyoruz, yer veremiyoruz. Bir soru daha alalım efendim. Evet. Soru bildirimini duyduk. Evet, dernek e, Maki dergisini soruyor. Maki dergisinin e, yayın kurulu kimlerden oluşuyor onu e, soruyor. İşte şu an tam e, Maki dergisinin ben e, e, net olarak e, güncel şeyini, yayın kurulu e, listesini, isimlerini tam bilmiyorum ama e, duayen hocalarımız var orada. Yani geçmişten günümüze bir Nafiz Nayır'ın e, adını anmamak olmaz. Nafiz Nayır hocamız, e, edebiyat öğretmeni. E, Maki dergisi yayın kurulunda e, bir Mustafa Topaloğlu hocamız yine edebiyat öğretmeni, e, emekli Nafiz Nayır, Mustafa Topaloğlu, işte Harun Özmen beyefendi var, e, hekim kendisi. E, bir diğer e, yayın kurulu üyemiz e, Ömer Karayılan beyefendi var. Ömer Karayılan beyefendi de öğretmen olarak çalışıyor. E, tabii bu e, insanların e, dergiye verdikleri e, katkı e, unutulmaz, yadsınamaz. Yıllardır dediğim gibi bu isimler, e, tabii herkes burada yani e, emek sahibi. E, Hacı Bayram Aslantaş buradan anmak istiyorum. Sonay Arıdıcı Hanım vardı, uzun yıllar emekleri oldu. Haşim Bey vardı, Haşim Can. Yani daha Çınar Arıkan hocamız, Çınar Arıkan hocamızın eşi, e, hepsi e, e, ve son beş yılda yani ismini zikredemediğim insanlar varsa e, e, kusura bakmasınlar, çünkü son beş yıldır ben yeni yüzler de mutlaka katıldı. E, aralarında pek bulunamıyorum. Efendim, e, bugünlük de bu kadardı. E, e, bugünümüzü Meşyad Derneğimize ayırdık. E, tabii Mersin Sivil Toplum Kuruluşlarına buradan ara ara yer vermek istiyoruz. E, burada onlarla bir dayanışma ruhu e, sergilemek istiyoruz, ortaya koymak istiyoruz. E, hoşça kalınız. E, gelecek programlarda buluşmak üzere.